İsa'nın daha doğmadan önce var olduğuna inanıyorsunuz. Bu nasıl mümkün olabilir?
İnsan anlayışında bunu anlamak gerçekten biraz zordur. Biz insan anlayışımızla her şeyi anlayamayız. Ancak Tanrı'nın kutsal sözünden biliyoruz ki İsa'nın kendisi diyor ki İbrahim var olmadan önce ben varım. Ve kutsal kitaba baktığımızda Yuhanna, Resul Yuhanna ki İsa'nın öğrencilerinden birisiydi Yuhanna. Müjdesini kaleme aldığı zaman İsa hakkında yazarken orada diyor ki başlangıçta söz vardı ve söz Tanrı ile birlikteydi. Ondan sonra diyor ki söz beden alıp aramızda yaşadı. İşte bu onun e, sonsuzluğu, yani sonsuzda var oluşu burada ortaya çıkmaktadır. Biz bunu kavrayamayız çünkü İsa'yı sadece bir insan olarak e, görürsek, sadece bir peygamber olarak görürsek tabii bu imkansızdır. Ancak kutsal kitaba göre İsa sonsuz Tanrı'nın sonsuz özünden sonsuz söz olarak çıkıp geliyor ve insan bedeni alıyor. Ve insan olarak yaşıyor, tanrısal bütün öz nitelikleri sergiliyor ve ondan sonra çarmıhta insanların günahı için ölüyor. Bunu anlamak gerçekten zordur. Sonsuzluk bizim e, anlayışımızda yer alamaz. Çünkü biz sonsuzluğu yaşamadık. Ancak Tanrı'nın sözüne göre kabul etmeliyiz ki e, İsa sonsuzluktan çıkıp geldi. Ezeli var olan odur. Ve yine kendi sözleriyle İsa'ya baktığımızda diyor ki sonsuz olan benim diyor. E, kendi açıklamasıyla bunu kabul etmeliyiz.